Kahramankazan'ımızda yıllardır kullandığımız salı pazarımız var biliyorsunuz. 7500 metrekarelik yani 7,5 dönümlük mevcut pazar alanımız var. Yıllardır pazar ihtiyacımızı gideriyor. Ama siz de biliyorsunuz ki burası artık nüfusumuz ciddi manada arttığı için insanlarımız hep arabasıyla geldiği için Fevzi Çakmak Caddesi, Ankara Bulvarı, yani o bölgede ciddi bir trafik tıkanıklığına da sebep oluyor. Alan da bir hayli küçük, nüfusumuz da artıyor. Yeni dönemde Allah nasip ederse 7,5 dönümlük mevcut pazar yerimizi 15 dönümlük alana taşıyacağız. Burada çatı tipi güneş enerji sistemiyle otopark sorunu yaşanmayacak, trafik sorunu yaşanmayacak bir şekilde işte yeni pazar alanımızı inşa edeceğiz. Mevcut pazar alanımızın yakınında, sanayimizin hemen arkasında 15 dönümlük bir alana inşallah burayı yeni dönemde inşa edeceğiz. Kahramankazan yeni pazar yerine kavuşacak.